Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Size bugün indirim uygulaması olan Mono App uygulamasından bahsedeceğim. Mono App uygulaması görev yap para kazan uygulaması olarak aslında biliniyor. Ben de öyle biliyordum. Ancak bizzat uygulamanın yöneticileriyle görüştüğüm zaman öğrendim ki Mono App uygulaması bir indirim kazanabileceğiniz, alışverişlerde size gayet güzel bonuslar veren çok kaliteli bir uygulama. Ve ayrıca Mono Medya diye bir platform daha var içerisinde. Sizin ilgi alanınıza göre içerikler okuyabileceğiniz bir platformu daha var. Bakın Mono App'te 360 Sosyal, bu da bize ait bir uygulamadır. İçerisinde bir işbirliğimiz oldu. Sistem Mono App'te şu şekilde oluyor. Öncelikle siz Mono App'e kaydoluyorsunuz. Klasik telefon, mail, isim, soyisim ama bilgilerinizi doğru yazmanız lazım. Çıkan anket sorularını da doğru olarak cevaplamanız lazım. Kaydolduktan sonra sizden bazı bilgiler isteyecek. Cep telefonunuz yukarıda sağda hesabım kısmında onaylı görüyorsunuz. E-posta adresinizi de onaylamanız sizin faydanıza olacaktır. Gelecek maillerde size özel tanımlanmış bazı haklar olabilir. Çünkü çok hızlı büyüyen bir platform, daha yolun başında ve çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Kullanıcı bilgilerinizi de doğruca girmeniz lazım. Çünkü bazı tanımlanan indirimleri hak kazanamayabilirsiniz. Anket bilgilerim var. Burası çok önemli. Size 13 tane anket sorusu soruluyor ve verdiğiniz cevaplara göre size özel bazı içerikler çıkabiliyor. Anket sorularının tamamını doğru bir şekilde cevaplandırmanızı tavsiye ederim. 13 adet soru var burada şimdilik. Daha sonra bu sorular artabilir veya azalabilir. Arkadaşımı davet et kısmı. Bu da size özel tanımlanmış bir kod. 5000 mono puan kazanıyorsunuz arkadaşınızı davet ettiğiniz zaman. Yani 5000 mono puan 5 TL demek. 10.000 mono puan olduğunda çekilebilir hale geliyor paranız. Bu paylaş butonuna basıp arkadaşlarınızı davet edip para kazanabiliyorsunuz. Daha sonra kumbaram diye bir alan var. Kumbaram sizin, bakın 275 mono puan var. Yaptığınız buradaki işlemler sayesinde kazandığınız, biriktirdiğiniz bir mono puan. Bu mono puan burada birikiyor. Bu mono puanla buralarda harcamalar yapabiliyorsunuz. Bakın 1000 mono puan 20 TL olarak kabul edilecektir diyor. Girip mesela Louis Bien'den alışveriş yapabiliyorsunuz veya Kiğılı'dan 3000 mono puanı 50 TL olarak kabul ediyor. Girip alışveriş yapabiliyorsunuz. Diyelim ki 3000 mono puan biriktirdiniz ve bu ekrana tıkladığınız zaman size bir promosyon kodu tanımlanacak. Kumbaranızdan 3000 mono puan düşecek ve Kiğılı'nın sitesine gidip belirli şartları var. Mesela Kiğılı diyor ki 500 liralık alışverişlerinizde 50 TL indirim yaparım. Gidiyorsunuz orada 500 liralık bir alışveriş yaptığınızda 450 TL ödeyerek çıkabiliyorsunuz uygulamadan. Devam ediyorum.
Kartlarım kısmında sizin burada Mono'yla entegre kullanabildiğiniz kartlar var. Mesela Teknosa kartınızı buraya entegre ediyorsunuz. Mono puanınızı burada kullanabiliyorsunuz veya Watsons veya Carrefour'sa Mavi, Gratis, Ikea, D&R, Metro ve Money. 9 tane şu an ekranda kart var. Uygulama ayarları mevcut. İzin tercih ayarları var. Bakalım ne varmış. Yeni gelen tüm monomedya kaynaklarına otomatik izin ver. Yani bu açık kalması sizin açınızdan faydalı olur. Bir marka eklendi ve o markalardan bazen çok güzel indirimler geliyor. Ama eğer bu kapalı olursa o gelen indirimler veya puan kazanmanıza, hak kazanmanıza neden olacak şeyleri buradan kaldırmış olacaksınız. Bu izinlerin tamamının açık olmasını tavsiye ederim. Daha sonra Mono hakkında bazı sorularınız olabilir. Mono nedir? Kullanım koşulları, sözleşmeleri, sıkça sorulan sorulara buradan bakabilirsiniz. Şimdi izinlerim ekranı var. Burası çok önemli bir ekran. Burada Mono'ya eklenen marka işbirliği yapan uygulamalar mevcut. Bu uygulamalar seçili olarak geliyor. Bakın mesela Yolcu 360 seçili, Yargıcı seçili. Hangilerinden bildirim almak istemiyorsanız kapatıyorsunuz. Benim tavsiyem birçoğunun açık kalması. Açık kalırsa tabii ilgi alanlarınız olmayanları yine de kapatabilirsiniz. Ama açık kalırsa oralardan gelecek olan fırsatlardan faydalanma, istifade etme şansını yakalarsınız. Şimdi düello bölümüne geçelim. Burada aslında düellonun ne olduğunu size anlatan 55 saniyelik bir video var. Onu izlemenizi tavsiye ederim ama yine de okuyayım. Sevdiğiniz markalardan hediye kazanabileceğiniz bir oyundur. Yapmanız gereken ilk şey belli bir gün ve saatte tanımlanmış ve istediğiniz bir düelloya katılmaktır. Düelloya katılmak için çok az bir miktar monopuan ve ilgili markaya izin vermeniz gerekmektedir. Katılımın ardından tam o gün saat ve o gün ve saat geldiğinde düello ekranında belirecek butona en hızlı basan kişi siz olursanız düelloyu kazanırsınız diyor. Şimdi o ekrana gelelim. Bugün bir düello var. Bakın saat 19.00. Louis Bien markasının düellosu var. Detaylar ekranına gidiyoruz. 20 TL değerinde ödülü var. 10 mono puanına ihtiyacınız var. Şu an bizim mesela puanımız yeterli. Diyor ki indirim kodları Louis Bien'de geçerlidir. 100 TL ve üzeri alışverişlerde 20 TL indirim kazanabiliyorsunuz. Kodlar Ağustos 2022'ye kadar geçerlidir diyor. Katıl dediğiniz zaman 10 mono puanım düşüyor ve düelloya katıldınız. Düello saatinde burada olmayı unutmayın. Tam düello saatinde orada bir buton olacak ve ilk basan siz olursanız o indirimi kazanacaksınız.
Burada markalarınız var. Markalarla ilgili bazı içerikler var. Mesela 360 Sosyal markası. Oku diyorum. Bunu okuduğunuz zaman size yukarıda bir çizgi var. O dolduğu zaman oradan size bir mono puan. Mesela yolcu 360'ı açalım. Bakın yukarıda bir ekran var. Doluyor. Tamamlanmasını bekliyorum. Evet, bakın bize 25 mono puan verdi. Şimdi inceleyin. Sömestr'da 500 TL'ye varan indirim diyor. 14 gün üzerine 500 TL, 7-13 gün arasında 200 TL indirim. Yani Yolcu 360 uygulamasını daha önce size anlatmıştık hatırlıyorsanız, nerelerden indirim alabilirsiniz diye. Bakın burada kampanyaları var. Kendilerinin belirli miktarda harcama yaptığınız zaman Mono'ya özel size bir indirim kodu tanımlamışlar. Bence harika. Bu ekranda tamamen sizin detaylara oku kazan deyip mono puan biriktirmenizi sağlayan bir alan. Bakın üstte doluyor. Şimdi mono puanımız tanımlanacak ve tanımlandı. Çok güzel. Bir de mono medya alanı var. Mono medya alanı mono ile işbirliği yapan markaların, gazetelerin bir alanı. Siz buradan istediğiniz gazeteleri aktif ediyorsunuz ve onlarla ilgili okumalar yapıyorsunuz. Bakın bu ekranda siz bu okumaları yaptıkça aslında karbondioksit temizlemesi yapıyorsunuz. Mono sizin adınıza bu tarafta bir yatırım yapıyor ve sizin okuma sürenize göre belirli harcamalar yapıyor ve karbondioksit salınımındaki olumsuz doneleri bertaraf etmiş oluyorsunuz. Burada izin verdiğiniz, ben şu an bütün markalara izin verdim. Hepsinin içeriğini burada görüyorum. Siz buradan seçtiğiniz haber sitelerinin haberlerini okuyabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, Mono ile ilgili herhangi bir sorunuz var mı? Aslında çok basit, çok güzel, arayüzü, tasarım harika bir uygulama. Bunun benzeri uygulamaları aslında ben çok bulamıyorum. Daha çok görev yap para kazan uygulamaları var. Eğer Mono tarzı bildiğiniz uygulama varsa ben de merak ediyorum. Onlarla ilgili de çekimler yapalım. Onları da yorum kısmına bırakırsanız sevinirim. Sonuna kadar izlediyseniz, sabrettiyseniz bence abone olmalısınız diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.